Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben UstaStrateji. Bugün Dan the Man oyunuyla karşınızdayız. Evet, bugün birinci bölümü çekeceğiz. İyi, hemen başlayalım. Bu arada girerken kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bir kişi bir kişidir diyerek. Ne diyor? Soru işareti. Uçan bir keleş. Wait, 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 wait. Şu devi ben yenerim ya. Tomruk. Ne koçbaşı mıydı, öyle bir şeydi. Evet arkadaşlar, bir öğrenelim. Gidiyoruz. Tamam, kolay. Oba. Tamam, bunu ben. Lan. Oh, döv. Oba hop. Hop hop. Hop fake. Fake. Hop. Hop olmadı. Lan. Git. Kolaydı. Ne diyor? Git. Bu ne? Kayıt. Bir kaydetme noktasına ulaşıp oyundan çıkarsanız ve ölürseniz buradan devam et. Tamam. Eyvallah. O sen. Aslan parçası, çok yorulmuyor musun sen burada? Oğlum birbirinizi üstüne atalım lan. Evet arkadaşlar, ağzını burnunu yamulttuk. Böyle videolardan daha çok gelmesini istiyorsanız lütfen kanala abone olun. O çamına ke. Amına ke. Lan oğlum yiyemiyoruz. Bu kim la? Gelin lan. Lan. Lan oğlum kaçırdım lan. Çok sinirliyim lan. Gelin lan. Yiyeceğim lan size. Kaçarım ki enayi. Gel la gel la. Haydi oğlum. Uçama.
Ağzına sıçtım iti. Ha, bitti. Nereye kaçtınız lan 2 dakikada? İnsan 2 dakika bekler. Diyor o parmağını al çevir münasip bir yerine. Neyse arkadaşlar, birinci bölümü bitirdik iyi bir şeyle. La hadi la. Hah, reklam verdi ya şerefsiz. Ya muhtemelen reklama kaldırırım da o arayı. Evet arkadaşlar. Ne diyor, özellik geçer. Ben bunu istemiyorum. İşte ekmek koyuyoruz ya oğlum. Ne? Dur bir dakika dur. Dursana. Evladım. Da oyna Allah aşkına ne? Heh. Heh, rahatladın. Hikayeyi bitirelim. Sonra gerçeği geçelim. Sakin amına koyayım ya. Bir tane ninja vardı sanki burada. Bak ninja. Kodumun ninjası. Gel lan buraya top. Ne? Oba. Süper Mario gibi ama daha şey. Daha. Lan. Yesene vallahi şu kuşları yiyin bak. Oo keleş. İnip dövemiyoruz hocam. Hocam ben mermi harcamak istemiyorum. Oba. Gel la gel la gel adamsın gel la. Gel la gel la. Yat aşağı sen. Sen yatsan.
Evet arkadaşlar. Anne kafam kaşınıyor. Uf, haydi. Bu ne dükkan? Tıklayalım hocam. Şimdi ismimiz gereği strateji yapmamız gerekiyor. Ve bu bana elmayı aldırmıyor. Benim zaten silahım var. Bazuka. Vay anasını. Hocam değiştir şunu. Kolay. Hocam amına ke. Yat aşağı, yat aşağı. Hop hop. Lan hop hop. Lan hop amına. Geride bir şey vardı, but. Gidebiliyor mu geriye? Lan gitmiş lan, ağzına sıçayım. Oba oba ya bada bada. Neyse. Lan iyice. Koşacak herhalde. Atma oğlum, işlemiyor anla. Tosun paşam. Tam döverim. Ne kalkan ne? Ya ben dövecektim daha. <clears throat> Aman ha. Neyse. İyi dövdük. Pat pat bir de. Kaç hasar? Reklam gelmese. Evet arkadaşlar, interneti kapattım bir dakika. Ya bu zırt pırt dakika başı bir oyun reklam çıkarır mı? Çıkarıyormuş. Kesinlikle evet. Henüz emin değilim. Bir 5-6 bölüm olsun belki severim. Hocam ben ne oğlum yükselt. Bu oyun çok ayak seviyor. Yani ayak hareketlerine fesatlaşmayın lütfen. Aranızda fesatlar var biliyorum. Evet, diğer bölüm. Ya muhtemelen bu bölümü de bitiririm. Sonra. Neyse. Evet. Hala birkaç kişi like atmadı. Ya ninjalar gibi yok edeceğim diyor. Gel de gör. Ağzına vurdum. Ağzına vurdum. Elmayı hiç hasar almadığım için yiyorum. Yemiyorum daha doğrusu.
Kaç. Bot kolaydı. Ağzına ki. Vururum ki. Zıpla. O bulut varmış. Atla ölme. Heh. Noba. Bu ne hocam? Ne diyor? Yok hocam. Aa, ben bunu döverim. İnşallah. <laughs> Kaybetmezsek. Evet arkadaşlar. Anam. Am. Bu bunun içine nasıl girecek? Tamam anladım ben hocam seni. Ya hocam ben ne yapayım? Gel la gel la gel la gel la gel la hopa. Darbe azaltıcı. Aa, ağzına ağzına vurdum bak. Mekaniği bile parçalar. Helal lan sana den. Neden ben de yani den. Adamın sizden. Oğlum size ne oluyor la? Bütün acıyı ben çektim. Harbiden ellerinde keleşleri var. Geleyim insan iki mermi atayım. Yok. Ne oldu, neye bakın la? Adam ol la. Ya vururum la öyle. Atlayalım la. Çok boş yapıyor ya bu. Evet, sandığı da açalım. Evet. Hoba. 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 250 altın. Ya ben zaten bunu götüm kapalı kazanırım diyorsanız yani. Yo istemiyorum lan ben bunu. Aman. Yükselt ya lanet olsun. Hop hop hop. Kafasına kodumu oturturum diyor. Tamam ne yapayım bunu da. Şimdi ana hikaye.
Oo, asıl burada başlıyor. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Kanala like atıp videoya like atıp kanala abone olup bize destek çıkabilirsiniz arkadaşlar. Bilmiyorum, yarına veya 5 like yeni video gelir. Yani muhtemelen yarına gelir ama siz 5 like yapmayı unutmayın lütfen. Ve görüşürüz.